Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tatil günü can sıkıntısı olmasın, biraz gezeyim tozayım diye yine göl kenarına geldim dostlar. Ne yapacağız bugün? Ben bugün gölün felaket bir şekilde çekildiğini gördüm. O yüzden kurşun toplayacağım. Bakalım akşama kadar, akşama kadar demeyeyim de saat 3 gibi şu anda. Yani 1-2 saat buralardayım. Bakalım ne kadar kurşun toplayacağız. Kurşunları buldukça tabii videomuzu da açacağız. Sizlere göstereceğiz. Ama arkadaşlar gerçekten söylüyorum. Bu yaz gerçekten çok kurak geçiyor. Bakın arkadaşlar, şuralardan olta atıyorduk bundan 3 ay önce. Şimdi nereye gelmiş <laughs> gördüğünüz gibi. Sulamanın etkisi. Bir de bu bulunduğum şehre su veren bir baraj. Denizli şehrine su veriyor bu baraj. İnanılmaz çekildi dostlar. Hadi biz de böyle bir etrafını bir dolanalım. Çekilen yerlerde bize yarayışlı hangi metaller var onları bulalım dostlar. Biliyorsunuz bir de ortalık çok sakin. Geçen hafta mı sanırsam milli parkçılar gelmiş. İşte küçük balık yakalayanlara ceza kesmiş. Avlanma belgesi olmayanlara ceza kesmiş. O yüzden pek kimse yok ortalıkta. Cezanın korkusundan dolayı da herhalde gelmiyorlar. Bakın arkadaşlar. Alüminyum kutu aslında bugünkü videomuzun içeriği kurşun ama ben bunları yine alacağım dostlar. Hatta biraz da buldum şu şekilde. Arkadaşlar gerçekten rezaletiz, pisiz. Bunu var ya artık iyice kesin ve emin bir şekilde artık pis bir toplumumuz diyeceğim. Şuna bakın arkadaşlar, alüminyum kutular her yerde. Her yerde konserve kutuları. Neyse dostlar, şu alüminyum kutular, sadece şu alüminyum kutular, şu çevredekiler benim motorun heybesini doldurur. Onu da alacağım. Hatta eve geldiğim zaman da şöyle yapalım. Alüminyum kutu ve kurşundan kaç para para kazandık onu da göstermiş olayım dostlar. Evet, videomuz başlasın. Şu ilk önce etrafı bir kolaçan edeyim. Evet, bugünkü amacımız kurşun.
Evet dostlar. Hemen yamaca geldim. İlk kurşunumuzu aldık dostlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle tarayacağım bunları. Şu ormanlık olan tarafa gideceğim. Orada daha fazla. Hadi bakalım. İlk kurşunumuzu bulduk. Yolumuza devam. Bugün bereketli olacak sanırım. Bayağı kurşunlar çıkmaya başladı yine. Bakın arkadaşlar, buralarda bir sürü misinalar var. Hepsinin uçlarını yoklayacağım. Büyük olasılıkla bayağı var arkadaşlar. Evet, adam çatalını bile atmış buralara. Şurada demir parçaları falan var. Onları falan almayacağım arkadaşlar. Çünkü çok elimdeki alüminyum kutular zaten HB'mi doldurdu sayılır. Biz kurşuna odaklanalım. Yolumuza devam edelim. Evet dostlar. Şu bölgeden sadece şu burundan bu kadar kurşun buldum. Alüminyum kutular buldum arkadaşlar. İçinde balıksal metaller de var. Balık için kullanılan metaller de var. Şöyle bir tane mermi buldum. Boş kovan. Şöyle 1 liranın içini çıkartmışlar. Bu da artık sarı da arkadaşlar. Sarı olarak satacağız. Evet, şu bölgeye doğru gideceğim. Ondan sonra diğer yamalara doğru gideceğim. Bakalım ne kadar kurşun yapacağız. Arkadaşlar var ama oltaların hepsi misinelerin uçlarına bakıyoruz. Birkaç tanesini ortada bulduk. Bakın dostlar, samimiyetimle söylüyorum. Bunu kurgulamadım. Bak şimdi gördüm. Bakın. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hani dikkatimi çekti video çekerken. Bak videoyu çekerken gördüm. Gördüğünüz gibi dostlar. Kurşunları toplayacağız. Bayağı bir toplayıp eritmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, fazla sizi de oyalamayayım. İnşallah daha bol kurşunlu yerlere doğru gideriz. Hadi devam. Evet dostlar, bir yere daha geldik. Nın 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 nın. Arkadaşlar çok güzel bir çan. Evde var ki benim <clears throat> böyle 8-10 tane daha var. Seviyorum böyle çanları. Arkadaşlar çanlar pirinçtir. Aklınızda bulunsun. Sağ olsun, teşekkür ederim. Bizim için bırakmışlar. Arkadaşlar çok fazla materyal var. Yani şuraya arabayı çekin. Alüminyum kutuları, ondan sonra nasıl anlatayım size, şu konserve kutuları var. Adam arabanın kaportasını bile bırakmış <laughs> burada ya. Tamponunu. Böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi etraflar alüminyum kutular. Bir sürü yiyecek kırıntıları, poşetler, petler. Neyse ya, biz fazla olayımızı saptırmadan yolumuza devam edelim. Çok güzel bir tane zil bulduk. Atalım çantamıza, devam edelim.
Burada güzel balıklar da var. <clears throat> Yarın gelip balık da mı tutsak ne yapsak bilemedim. Biz kurşun toplamaya devam. Evet, bakın dostlar. İğnesi de var. Tabii iğnesini kopartalım. Yolumuza devam edelim. Şöyle kıyı setten şöyle dolanacağım. Şöyle bir 3-5 kilo toplayabilirsek ne güzel olacak. Nasip artık arkadaşlar. Bir de videonun sonunda göl kenarında bulduğum ilginç şeyleri de göstereceğim. Birkaç tane farklı metaller, ilginç şeyler buldum. Onları da videonun sonunda gösteririm dostlar. Çantamızı atıp devam edelim. Gölün diğer tarafına doğru geldim dostlar. Buralarda güzel şeyler görünüyor dostlar. Kurşunlar görünüyor. Bunlar taşlık bölge. Buralarda muhakkak misinaları, oltaları sıkışıyor. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunları toplayalım. Yolumuza devam edelim dostlar. Göl kenarlarında geldiğinizde arkadaşlar alüminyum kutu. Bakın şu konserve kutular. Arkadaşlar çok fazla var. Kısa gün içerisinde para kazanmak isteyenler için ideal bir şey. Gelin arkadaşlar toplayın eğer paraya ihtiyacınız varsa. Hem çevreyi <clears throat> temizlemiş olursunuz. Hem de para kazanmış olursunuz. Şu şekilde. Kim arkadaşlar diyor değmez falan filan diye yorumlar oluyor. Vallahi dostlar değer değmez onu bilmem. Ama kimse kimseye 1 lira vermediğini iyi biliyorum. O yüzden böyle part time iş arayacağınıza böyle alüminyum kutu veya ne bileyim böyle materyal toplamak daha mantıklı bence. Allah bereket versin. Kazanıyoruz, kazanmıyoruz dersek yalan olur. Bunları toparlayalım arkadaşlar. Şu bölgeye gideceğim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Barajın çekilme... Bakın arkadaşlar şu karşı beyaz yerden olta atıyorduk. Yani şundan 4 ay önce. Şimdi buralara kadar geldi. Oralarda çok olta kaptırdık. Yani çok takıldı. Şimdi bugün ise onun intikamını alalım. Kurşunlarımızı toplayalım. Ve yolumuza devam edelim. Size böyle güzel yerlerde geldikçe. Yaklaşık olarak 30'u geçti şu ana kadar bulduğum kurşun. İnşallah daha fazlasını bulacağız. Yolumuza devam edelim dostlar. Dostlar sıcak da yaktı ama. Bakın dostlar <clears throat> nasıl kısmış. Bir saniye şöyle göstereyim. Bakın böyle kaya aralarına genelde olta kıstı mı bu şekilde gider. Bunlara da dikkat edin. Var ya inanılmaz bir sıcak var ama olsun. Ben zevk alıyorum bu işten. Keyif alıyorum. O yüzden sıcak falan benim için ırgalamıyor fazla.
Sıcağı sevmiyorum ama bunun eğlencesi, bunun keyfi onu bastırıyor. Toplamaya devam ediyoruz. İnşallah daha fazla bulacağız. <clears throat> Geldiğimizde değecek dostlar. Zaten alüminyum kutusunu falan bol buldum dostlar. HB'lerim de oldu. Motorum orada. Birkaç kilo da alüminyum kurşun yaparsak çok güzel olacak. Şu şeylerini koparalım. Yolumuza devam edelim. Şu bölgeleri tarayacağım. Bir de karşı taraflara geçeceğim. Oralarda da çoktur diye tahmin ediyorum. Yolumuza devam. Bakın dostlar, <clears throat> çok güzel bir kurşun. Kurşunların yakalanma, yani kopma yerine geldik. Bakın şöyle göstereyim. Şu an için burada 4 tane buldum şurada. Bakın <clears throat> şunları da göstereyim size. Bakın dostlar. Biraz gölge oluyor. Bakın. Şu bir. Boncuklar falan da var. Bakın şu 2. Bakın dostlar. Görüyor musunuz? Bu 3. Çok işte arkadaşlar böyle takılıyor buraya. Çıkmıyor. Şu 3. <clears throat> Bakın şurada zaten belli yani bir şeylerin koptuğu. Bakın. Valla <clears throat> biraz çekmesi de zor ama bakın. Daha burada belki bu şekilde bir sürü daha var. Ben buraya bir güzelce bir tarayayım dostlar. Buradan bize bayağı bir kurşun çıkacak. Bir de şu şekilde kafes var. Bunun içine yem basıyorlar. Bu etrafına da oltaları, iğnelerini koyuyorlar. Böyle topluyorlar. Böyle balık yakalıyorlar. Bize kurşunlarımızı alalım. Şu bölgede bence çok fazla bulacağımızı düşünüyorum. Ben burayı güzelce bir tarayayım dostlar. Evet dostlar. Kurşun toplamaya devam. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, kurşunlar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Bu şekilde hep şu misineleri takip ederseniz, yani çoğu boş çıkıyor ama bakın burada şey çıkmış. Buna mısır küspesi takıyorlar sanırsam. Öyle atıyorlar. Bakın yani burada atılmış. Nereye kısabilir? Bu düzlükte. Olta çekilirken buraya takılır. Burada kalır dostlar. Bilginiz olsun diye sürekli söylüyorum. Video çekmemdeki sebep de bu bölgede. Bakın arkadaşlar, bu bir taş. Görüyorsunuz değil mi? Taşın neresinde sıkışmış kalmış kurşun. Bakın. Biraz karanlık düşüyor ama bakın. Ta buraya takılmış.
Bakın kopmuş. Adam bunu buradan tutmuş. Yani buraya takılıyor şu şekilde. Şöyle adam misinesini karşıdan çekiyor. Artık buradan da çıkamayınca mecburen kurşun kopup kalıyor burada. Bunu da bilgi edinin. Bakın şu kıyı seddini arayacağım. Büyük olasılıkla burada da vardır. 3-5 tane en az. Zaten karşıdan misinalar görünüp duru. Büyük olasılıkla oralarda da vardır dostlar. Toplaya toplaya gidiyorum. Şu bölgeye doğru gidiyorum. Bu video biraz uzun olacak ama arkadaşlar doğayla iç içe olanlar için güzel fırsatlar bunlar. Böyle yerlere gittiğinizde kurşun toplayabilirsiniz. Herkesin bütçesi bir değil arkadaşlar. Kiminin geliri yüksektir, bunlarla uğraşmaz. Geliri düşük olan, paraya ihtiyacı olan dostlar için gösteriyorum bu videoyu. Yolumuza devam edelim bu taraftan. Dostlar, siz hayatınızda hiç kurşun ağacı gördünüz mü? Bakın dostlar, olaya bakın. Hep misinalar burada takılmış dostlar. Bakın kurşunumuza bakın, sallanıp durur. Meyvesini de vermiş. Şunu alalım. Bakın dostlar. Burada da var sallanan. Şu şuraya takılmış. Bakın şunun dibinde var. Tuhaf, iyice şey olmuş. Baksana arkadaşlar, şeyi falan çürümüş hep. Şunun ağırlığına bakın ya. Maşallah maşallah. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Bakın şurada var bir tane. Buralarda güzel yakalanmış misinalar. Bakın arkadaşlar, taşın altına kısmış kalmış. Şunu çıkartalım buradan. Bakın. Evet dostlar, gerçekten güzel topladık. Aslında bir şunları alalım. Şurada vardı bakın. Şunları hep alacağım dostlar. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel kurşunlar var. Şunların hepsini bir kopartayım. Şöyle şu var. Sadece şurada 5 tane var. Ah işte bir dedektör olsa. Gerçekten söylüyorum, inanılmaz toplanacak. Bunları da alalım. Yolumuza devam edelim. Sanırsam 50'yi belki 60 oldu. 60 adet bile oldu şu an için. Daha hala kat ettiğim mesafe sadece şurası bakın dostlar. Şu bölgeden belki 30 tane buldum. Daha bulmaya devam ediyorum. İnşallah daha bereketli olur. Yolumuza devam edelim. Şu çalılıkların olduğu yerde büyük bir olasılıkla çok fazla bulacağımı tahmin ediyorum. O tarafa doğru gidiyorum dostlar.
Evet dostlar. Gölün çekilmesinden faydalanarak kurşun toplamaya hala devam ediyoruz. Bakın dostlar. Şöyle göstereyim. Baraj yapılırken buraya taş yığınları yığılmış. Tabii ki oltayı şu zirvelerden atıyorlardı dostlar. Şimdi burada neler var neler arkadaşlar. Şöyle karşıdan gördüğüm kadarını söylüyorum. Bakın her taraf iğneler var. Misinalar var. Bakın kurşunlara bakın dostlar. Bakın şunlar da kurşunlar. Yani buradan bir 15 tane falan buluruz diye düşünüyorum. Bakın dostlar. Gördüğünüz gibi kurşun. Ağlar var. Bakın arkadaşlar paraşüt var burada. Görüyorsunuz paraşütün ucunda güzel bir kurşun var. Paraşüt yasak arkadaşlar. Bakın dostlar. Daha güzel neler var buralarda. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın buralarda da var. Görebiliyor musunuz? Tam emin değilim. Bakın. Şuraya bakın dostlar. Buralar hep kısmış. Artık nasıl kıstıysa bakın elimle çıkaramıyorum. Bu adam bunu ağla nasıl çeksin? Bayağı var arkadaşlar. Şöyle misinaları takip edeceğim. Takip ettikten sonra bir şeyler denk geliyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şunları görüyor musunuz? Hey yavrum hey. Bunların uçları kurşun. Şuna bakın. Kurşun. Kurşunlara bakın altlı üstü. Şu yanlarda var. Ya ne diyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi çıplak gözle buluyorum bunları. Herhangi bir makine cihaz kullanmıyorum. Keşke olsa. Gerçi kurşun. Bakın dostlar oralarda da var. Ya neymiş burası? Burası var ya tam bir kurşun yakalama bölgesi gibi bir şeymiş. Bu burada kaldığına göre büyük olasılıkla bunda da kurşun var. Şöyle taşı çekeyim. Evet bakın. Arkadaşlar ben bunları toplayayım. Daha şuralarda da var. Görüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani burası büyük bir alan. Buraya taş yığılmış. Buralardan olta atılmış. Bize de yaklaşık bir 15-20 tane kurşun rahat çıktı buradan. Hadi toplayalım. Videomuz biraz uzun oldu. Eve gidelim artık. Ben biraz daha bulurum ama video açmam büyük olasılıkla. Çok ilginç bir şey denk gelmedikten sonra. Yani büyük olasılıkla evde olacağım. Bunları da toplayıp yolumuza devam ediyoruz dostlar.
Evet dostlar, evimize geldik. Yaklaşık olarak 2,5 saat gezmişim. Allah bereket versin. Telefon gelmese biraz daha devam edecektim ama şurada arkadaşlar bulduğum kurşunlar var. İçinde 75 gramı da var. İşte 50 gramlık. Çoğu 50 gramlık dostlar. Bir de şu şekilde şeyler var. Buna içine sanırsam hamur basıyorlar dostlar. Sert bir hamur. Etrafında da şeyler oluyor. Çengeller oluyor. Öyle atıyorlar. Bu içindeki hamur aromayı suya dağıtıyor belli bir süre. Yani yaklaşık bir saat falan içinde hamur duruyor. Balıklar geliyor. Evet dostlar, bunların da uçları kurşundur. Bakın arkadaşlar, her telden güzel kurşunlar var. Ağır kurşunlar dostlar bunlar. Kurşunlarımız bu. Evet arkadaşlar, bir de yolda şeyde iki tane zil oltalara bağlıyorlar arkadaşlar. Geceleri büyük oltalara bağlıyorlar bunları. İşte çaldığı zaman tabi başında beklemiyorlar. Koşaraktan oltalarına gidiyorlar. Bir de şöyle küçüğünü bulduk. Zaten bunu videodayken denk gelmişti bu. 3 tane zil bulduk. Yaklaşık olarak da 3 kilodan fazla gibi kurşun var. Şunları falan da çıkarsak 3,5 kilonun üzerinde kurşun var. Şöyle mermi buldum. Zaten bunu göstermiştim. Şu krom arkadaşlar. Bir de gelirken hemen şöyle bir 2 kiloluk kadar da şey topladım. Alüminyum kutu topladım. Oralardan çıkan demir parçalar. Evet dostlar. Göl kenarlarına gittiğiniz zaman bu tür malzemeleri bulabilirsiniz. Size bilgi amaçlı bir video yaptım. Arkadaşlar yaklaşık 2,5 saattir topladım. Sizlere nerelerden para kazanılır onları gösterdim. Ha, büyük paralar mı? Değil arkadaşlar. Şurada bir kere 3,5-4 kilo var. Şunlarla beraber yani 60 liradan 220 lira. Bunları satmam dostlar. Böyle malzemeleri ben satmıyorum arkadaşlar. Bakır eşyaları veya böyle pirinç eşyaları satmıyorum. Onları biriktiriyorum. Evet dostlar. Kısa gün ticareti diyeceğim. Allah bereket versin. Gezdik. Eğlendik. Güzel oldu. Evet dostlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım dostlar. İzlediğinizi beğendiyseniz abone de olursanız çok sevinirim. Hype puanlaması vermeyi de unutmayın dostlar. Sizden rica minnet. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.